Herkese selam dostlar, ben Muhammed. Forager'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. 2-3 gündür video gelmiyordu arkadaşlar. Forager'la başlayalım dedim. Bundan sonraki, yani şimdi Forager var. Yarın yüksek olasılıkla Outlast 2 gelecek. Ondan sonra Metro falan derken öyle. Minecraft'ta da her gün atsam mı atmasam mı çok kararsızım arkadaşlar. Hani bilmiyorum yani. Şimdi her gün Minecraft atılır mı? Çünkü gelişemeden atıyorum. Mesela birazdan Nether'a gideceğim. Nether'a gitmem lazım çünkü... Abi sen ne yapıyorsun orada ya? Allah Allah. Nether'a gitmem lazım. Çünkü şey yapacağız. Bu Nether'daki şey hatırlarsınız arkadaşlar. Ağaçları, kırmızı ağaçları. Onlardan bulmam lazım. Bu arada ben Forager'da en son çiftlik yapıyordum. O kadar yani, onu hatırlıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Envanterimde falan bir şeyler var mı? Yok. Tamam, güzel. Böyle takılıyormuşuz. Adam ada satın alıyor muyuz? Bir bakayım. Bayağıdır çok oyunlara da giremiyorum arkadaşlar. Ülke gündemini biliyorsunuz. Pek şey yapamadım ben. Hiç oyun falan giresim gelmedi açıkça. Bu ara arada webcam gidebiliyor arkadaşlar. Webcam gitmesin diye arada alt taba bakacağım. Hani webcam gitti mi gitmedi mi? Ben telefondan aldığım için kaydı problem çıkabiliyor. Onda kusura bakmayın. Şimdi şu üstümdeki eşyaları satıp aslında, aha bayağı altı top şey yapmışım, tamam. Üstümdeki eşyaları aslında satıp şey yapabilirim. Ve şu an webcam gitmiş olması lazım galiba. Yok, gitmemiş, tamam. Daha doğrusu gidiyor da olabilir. Videoda yani bende gitmiyor olarak gözüküyor olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Giderse de gitsin. Yapabileceğim bir şey yok. Sonra zaten dediğim gibi yakın bir zamanda yeni bir webcam alabilirsem almaya çalışacağım. Çünkü şu an yapabileceğim hiçbir şey yok dediğim gibi. Topazları satabiliriz. Çelikleri satalım. Tamam ya, şu an güzel paramız var. Yani arıyor alabiliyoruzdur herhalde arazi. Alabiliyoruz. Şimdi nereye alsak arkadaşlar, ben hiç bilmiyorum da. Hep bu tarafları genişledik. Biraz şuradan alabiliriz aslında. Şuradan alalım ya. Aha. Tamam, bir gidelim oraya. Yeni arazi açtıysak. Gidelim. Bu oyun ne zaman bitiyor? Nasıl bitiyor? Hiçbir fikrim yok bu arada. Ondan dolayı oynuyor oynaya göreceğiz yani. Aha. Tek kılıçla 3 düel şey öldür görev varmış, yaptık. Oğlum etraf ne kadar da dolmuş ya. Bu oyun dışı çalışıyor mu ya? Ya Allah Allah. Vay be. Vallahi. Etraf bayağı dolmuş arkadaşlar. Harbi uzun zamandır girmiyorum. En son video çektiğimden beri girmiyorum oyunlara. İşte Minecraft çektim 2 gün önce. Bir Minecraft'a girdim. Bir de Dishonored'a girdim. O kadar yani. Onun dışında bilgisayarda hiçbir şey yapmıyorum. Ama dediğim gibi hani tekrardan şey yapmaya çalışacağım.
Bugün hatta Forager'la başladık tekrardan. Minecraft atarız. Yarın da atabilirsem Outlast atarım. Outlast'ı bitirmem lazım artık çünkü ben korkmuyorum ya. Alternatif bir oyun gelir mi şu an bilmiyorum. 3 tane oyun yeter gibi duruyor. Hayli hayli ama belli olmaz. Belki alternatif oyun çekebilirim. Aslında Shadow Fight'a başlamak istiyorum ki videosunu da çektim. Hani çok uzun sürmeyecek zaten Shadow Fight işte. Bir video belki 3-4 dakika, belki 10 dakika, yani belki 40 dakika bilemiyorum. O boss'u kaç dakikada kesebilirsem o kadar sürecek ama LYNX'i de aşırı kısa sürede kestim. 1,5 dakikada kestiğim için LYNX'i. Ben LYNX diye okuyorum bu arada. Okunuşunu bilmediğim için kusura bakmayın. Şimdi bana köprü lazım. Ha, burada tamam. Şöyle bir köprü yapalım şuraya. Bakalım bunlardan ne var. Ne veriyor yani. Bir daha köprü yapalım. Şöyle. Şu elemanın olduğu kısma. Tamam. Acaba bunların üstüne kafa falan mı koymamız lazım? Ben yani şimdi her şeyi boşuna mı yapmam? Aha dur lan. Sakin. Yanlış yere koyduk. <laughs> Ya ben şey istiyorum ya. Zindan falan çıkmasını istiyorum da çıkmadı. Neden bilmiyorum. Vallahi ya. Neden çıkmadı zindan bilmiyorum ya. Neyse biz çiftliğe falan geri dönelim madem arkadaşlar. Bu ara o tohum ektik ya. O tohum ektikten sonra inek minek gelmiş. Daha yeni gördüm ben de. Bakalım. İneklerle falan bir şey yapabiliyor muyuz yapamıyor muyuz onu da bilmiyorum ki. Oğlum bayağı kilo almışım lan. Vay anasını be. Davar gibi yiyoruz oğlum. Ne yapalım? <laughs> Hasta da olacağım herhalde vallahi bak. Mevsim geçişleri beni benden alıyor ya. Ben de her geçen videoda hasta olacağım dedim. Hala hasta olacağım, olamadım. Ha ben seni niye alamıyorum ya? Ha. E'ye basıyorum çünkü. Sol tıka bassana. Tamam. Tavuk. Sen yumurta. Oo, iki yumurta var lan. Çok güzel. Abi iki yumurtaya bile sevinir olduk. Dur. Şurada balıkları pişirelim arkadaşlar. Bir uzun süre mümkünse yemek derdi düşünmeyelim ya. Aynen aynen bak bunların hepsi bu tarafa gidiyor bu ara. Şu şey yeminden dolayı çok güzel. Böyle köpek gibi şey avlayabiliriz arkadaşlar. İnek falan. Çünkü dediğim gibi deriler lazım oluyor. Deriler felaket lazım oluyor. Gece oluyor aslında, bir uyusak güzel olur. Oh. Her video tekrardan dediğim gibi klasik olarak 20-25 dakika falan sürecek. Belki bir ihtimal Dishonored'ı artık yaklaştıysam hani tek seferde bir oturuşta 200 saat oynayıp bitirmeye çalışabilirim arkadaşlar. Aynı şeyi Outlast yapar mıyım bilmiyorum. Outlast korku oyunu ya. Pek yapasım yok ya. Korkuyorum çünkü. Ama dediğim gibi Dishonored'ı artık bir bitirebilirim. Direkt bir oturuşta 2 saat falan oynayıp ona göre bir yer açmam lazım. Çünkü yüksek olasılık video öyle bir durumda 30-40 GB falan olur gibime geliyor. Öyle olacağından dolayı eski videoların bir tamamını sileyim, yer açılsın diskte. Tamam. Güzel. Bunları topladık. Bir daha yapalım. Bir daha ekelim. Aslında hep pancar falan ekiyoruz. Biliyor, ama biber ekiyoruz biliyor musunuz? Biraz farklı bir şey mi eksek?
Buğdaylarla bir şey yap. Buğday. Diyemedim lan. Buğdaylarla bir şey yapılıyor mu acaba? Bilmiyorum ama şeyler lazım ya. Şu pamukları yapalım bakalım. Pamuk lazım arkadaşlar, pamuk. Önemli. Seni tamir edebiliyor muyum? Edebiliyorum. Güzel. Şuradan şunu bir yakalayalım. Farklı bir oyuna falan başlamak istiyorum artık. Graveyard Keeper tarzı. Hani tekrardan böyle minik yani Stardew Valley'imsi oyunlara falan başlamak istiyorum aslında. Belki başlayabilirim. Bana belli olmaz. Stardew Valley'i de çok severim arkadaşlar bu arada. Sevdiğim oyunlardandır Stardew. Ben bunları kazmıştım ama şey mi yıktı? Galiba bu kuşlar geliyor ya arada arkadaşlar. Kuşlar yıkıyor olabilir, bilmiyorum. Aa, siz de yıkıyor olabilirsiniz lan. Abi dur. Şimdi tavuk ya bunlar. Belki oyun öyle bir şey eklemiştir. Tiftikliyordur. Tohumları falan yiyordur olabilir. Dedim ki arada alt taba da bakıyorum arkadaşlar da şey var mı diye. Kamera gitti mi diye. Kamera gitti çünkü bilmiyorum kamera niye gidiyor şu sıralar. Ben eski videolarımda gitmiyordu. Şimdi gidiyor. Enteresan yani. Ondan direkt webcam alacağım ya yakın bir zamanda. Ve bakalım 7-8 gün geçsin. Bakacağım biraz webcam. A4 tek diye bir webcam var. Onda kararlaştırdım gibi şu an ama bilmiyorum. Aha. Orada bir şey çıktı. Bir hemen onu alalım. Şu ne? Allah Allah. Kıramıyorum arkadaşlar. Neyse. Güzel şey çıkartıyor. Pamuk. Elyaf. Neyse. Şimdi şurada şu önemli şeyleri bir satalım. Çünkü dediğim gibi artık bir farklı yerlere gidelim. Yani gitmek istiyorum. Ondan dolayı böyle üstünde önemli önemsiz ne varsa satacağım. 280 tane pelte var. Pelte toplanıyor zaten. Bir tane bir TL pelte. 2 liraymış. Sat anasını satayım. Alışı 6 lira. Aynı Türkiye gibi memleket. Neyse. Şöyle bir satalım. Güzel paramız oldu. Tekrardan bir arazi satın alalım şuradan. Şuradan devam edelim madem. Aha. Bu ne acaba? Bileklikten dolayı bileğim çok rahatsız oldu. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam. Şöyle gidelim. Bakalım ne çıktı. Hocam kapanacağım mı? Heh. Bende şey yok muydu ya? Aa, bende 4 kalp var lan. Ben en son 4 kalp olmuşum değil mi? Oğlum ben bayağı uzun zamandır oynamıyorum ya. Biraderim. Ama bundan sonra düzenli gelecek arkadaşlar. Yani tekrardan işim çıkmazsa, şey olmazsa düzenli videolar gelecek. Minecraft ama her gün batarım artık. 2 günde bir falan batarım yani. Haftanın 4 günü falan batarım bilmiyorum. Çünkü hani biraz oyunda gelişimi sağlamak istiyorum, açıkça konuşayım.
Tam gelişim aşamalarını size göstereceğim ama her aşamayı da videoda yapmayayım yani. Bu sefer sıkıcı oluyor çünkü. Mesela boss keseceğim. O kadar güçsüzüm ki boss'u kesemiyorum. Giremiyorum hani mekana. Ondan dolayı. Ama benim bu aldığım özellik ne işe yarıyor ya? Hiç bu dodge'lamıyor. Yani şey dodge'lamıyor derken adamların mis geçmiyor hiç. Neyse. Şöyle bir şunları keselim. Şuralarda iskeletler çıksa iyi olur aslında. Ama gerçi onlar şeyde çıkıyordu galiba. Zindan kısmında çıkıyordu diye hatırlıyorum. Şuraya bir yatak koyalım. Evet. Heh. Bir yatalım ya. Ah. Allah bileğim çok acıdı ya. Oğlum 10 dakika olmuş lan. Ne ağır 10 dakika oldu biraderim ya. Ama genellikle webcam bak bu kısımlarda gidiyor arkadaşlar. Wow. 4 kalbim olmasa sıçmışım. Bu ne? Ruh küresi. Ruh küresi. Ha, hepsinden ruh küresi mi çıkıyor şimdi? Anladım. Bunlar ne? Taş veriyorsun. Aa, ruh küresi lan. Tamam. Abi ben de şimdi akıllandım. Buraya koyacağız galiba arkadaşlar bunu. Bir dakika. Tamam hemen bir o tarafa da gidelim madem. Hatta o tarafa gidene kadar şuraya köprü kursak ya. Dur. Ben diyorum niye 4 tane ruh küresi verdi bu? Ne işime yarayacak? Yüksek olasılık buraya konuyordur diye tahmin ediyorum. Bakalım. Daha doğru mu tahmin ediyoruz? Şöyle kullan. Aha. Arkadaşlar yanlış tahmin ediyormuşum. Vallahi aşırı yanlış tahmin etmişim. Ama felaket iyi şeyler verdi biliyor musun? Abi ben kaç kalp oldum la? Vallahi bak biraderim. 6 kalp olduk arkadaşlar. Efsaneyim şu an ya. Şu an dehşet iyiyim yani, tamam. Da level de atladık. Hadi beceri de açalım şuradan. Bundan sonra bu tarafa da base yapabiliriz aslında. Bayağı boş bir alanmış burası da. Base'i genişletmemiz lazım. Kaçınmayı boş ver. Artık ne açsam? Aslında buraya birikim yapabiliriz bakın. O güzel olur. Yemek yerken 120 daha fazla enerji kazan. Boş ver. Yenilenme açmaya gerek yok. Tornacılık ne? Çiçek küresini açar. Tamam. Şu... Dur ya şunu da bir bakalım da. Deniz matkaplarını açar. Matkaplar bedava kum üretebilir. Kazıdı 120. Tamam ya. Şunu açalım. Tornacılığı açalım arkadaşlar. Öbürküleri hiç okuyasım. Okumaya bile gerek yok. Öbürküleri. Şimdi. Balkabağı malkabağı çıkıyor buradan. Çok hoş. Şu benim maden şeyini artık bir yere koymam lazım. Bir dakika şunu biraz şöyle yapayım. Tamam kusura bakmayın. Burada biraz cızır sesi gelmiş olabilir. Şunu da bir şey yapalım. Aynen tamam. Şimdi bu maden şeyini nereye koyabiliriz?
Tam aslında buraya koyabiliriz arkadaşlar, biliyorsunuz mu? Yani buradan güzel maden toplar bence. Hatta şu araya şuradan şöyle geçelim be. Köprü yapalım. Vallahi köprü ne önemli bir şeymiş yahu. Şöyle bir yapalım. Bakalım şuradan hemen bir maden şeyi ne için ne gerekliymiş. Endüstriyel değil mi? Maden şeyi deyip duruyorum ben de. Çiftçilik de olabilir. Ha, aynen taş ocağı, taş ocağı. Evet. Sattığımız yakutları falan tekrar topla. <laughs> Vallahi billahi ya. Ulan insan bu kadar mı şey olur ya? Çiçek piresini yapabiliriz ama arkadaşlar. Çiçek piresi nasıl yapılıyor bakayım bir onda da. Çiçek piresi. Sen nasıl yapılıyorsun? Çelik lazım. Tamam, çelik halleder. Çelik şu yaratıklardan da çıkıyor zaten. Varsa keselim hatta hemen. Evet, onların da... Abi ben aslında var ya bir video dışında falan buraları bir yok edebilirim arkadaşlar ya. Direkt. Oğlum felaket derece büyümüş her şey. Bu taraflar karlı biyom falan da var bu oyunda ya. Galiba karlı biyom falan da var arkadaşlar. Çünkü şu taraflardan kar yağıyor. Olabilir bak, karlı biyom da olabilir. Bayağı geliştik aslında, biliyorsunuz mu? Yani galiba aşırı güçlendim diye düşünüyorum. Bir tek evcil hayvanım yok. Evcil hayvan da açabilirim aslında sonraki levellerde. Dinamit falan alsak mesela bunların hepsini patlatabiliyoruz galiba. Dinamit de alabilirim. Onları bir düşüneceğim. Onları bir açacağız. Enerji artışı da vermiş bana bak. O da güzel. Enerji artışı da önemliydi. Şimdi geriye kaldı Minecraft'ta demir farm yapmak. Bugün de demir farm yaparım herhalde. Bugün mü? Bugün bir Nether'a gideriz. Nether'dan o odunu bulabilirsem ben video dışında ya da kararlaştırıp video içinde demir farm yapabilirim arkadaşlar. Çünkü hani basit ama uğraştırıcı. Hani izlemeniz gerektirecek bir şey değil aslında. Çünkü ben de hani gidip de bunu kendim bulmuyorum yani, internetten bakıyorum. Adam 5 dakikada yapıyor internetten. Ondan da falan bakabilirsiniz diye düşünüyorum ama bilmiyorum, bakarım ya. Onu çekersem çekerim, çekmezsem çekmem herhalde yani. Başka bir ihtimal yok zaten de. İhtimal bırakmadım ortada. <laughs> Şu ne, pelte mi? Sen nesin? Böcek galiba. Bilmiyorum ne. Aynen aynen böcek. O kadar hızlı gidiyorsa böcektir. Aynen böcekmiş. Bayağı etimiz de oldu aslında. 91 tane etim olmuş abi ya. Çok güzel, çok güzel. Şu müzeyi de tamamlamak lazım aslında. O kadar fazla şey buluyoruz ki. Bir müzeye falan tamamlayabiliriz artık arkadaşlar. Müzeyi tamamlayınca ödül falan veriyor mu bilmiyorum. Parşömen veriyordu diye hatırlıyorum ama parşömenler ne işime yarıyor inanın bilmiyorum. Ondan dolayı bir bakarız onlara ya olmazsa.
Şöyle. Şunları bir kıralım da. Bu çünkü yakuttur, topazdır falan bulmamız lazım. Bunlarla dediğim gibi taş ocağı yapacağız. Otomatikmen bize maden kasacak arkadaşlar. O otomatik maden şeyi lazım bize. Habire ben demir falan kazmak istemiyorum dediğim gibi. Artık o işleri, tapınak işlerine falan girişmemiz lazım. Bu arada bunlardan bana altın mı veriyor ya? Param veriyor daha doğrusu. Bak iki tane zümrütümüz oldu. 5 topaz lazım. Başka ne lazım? Bir bakalım onun için ya. Buradan değil şuradan. Lan dur. Çiftçilikten bakıyorduk. Yakut lazım 5 tane. Topaz lazım 5 tane. Ametist lazım 5 tane. Zümrüt lazım 5 tane. Tamam az bunları bulurum ben. Video dışında. Bu ara parameters tekrardan bir dediğim gibi arazi. Arazilere bakayım bir kaç para ya. En düşüğü şu an 2400 lira galiba. Aynen. En düşüğü. Aha yok, bunu alabildim. Tamam, bunu aldık arkadaşlar. Şuraya gidelim madem. Güzel lan, bu bölüm 3 tane arazi açmış olduk. Sağlam arazi açtık bu bölüm. Güzel. Bu arada bak burası esiyor efekti vermişler. Ben yatayım bir şuraya. Orada şeyler var. Dışkılar var. Dışkıları almamız lazım. Çünkü bu dışkılarla gübre yapabiliyoruz arkadaşlar. Ne işime yarıyor bilmiyorum. Ya gübre değil pardon. Hayvan yemi yapabiliyoruz. Ne işime yarıyor ben bilmiyorum. Ama biz bir yapalım yine. İleride hayvan falan bulursak belki evcil hayvanımıza veriyoruzdur ya da bunlara veriyoruzdur. Bilmiyorum yani. Ondan dolayı. Bu arada bayağı inek falan var ya. Şu araziye gitmeden önce ben bir inekleri öldüreyim. Tamam. Şöyle bir yapalım. Oğlum kanala metro çektik. Birinci bölümde kaldık. İkinci bölümü getiremedik. Valla 8 gündür falan hani öbür serileri çekemiyorum arkadaşlar yaklaşık olarak. Dedim ki bugünden itibaren onlara da tekrar döneceğim. Şimdi şuraya bir köprü oluşturmadan önce ben şurayı kırayım. Bir şey çıkacak çünkü, tamam. Bu tarz topraklar gördüğünüz zaman kırın arkadaşlar. İçinden daha fazla item çıkıyor ya da değerli eşya çıkabiliyor. Ondan kırıyorum. Bak mesela ametist çıktı. Hani ondan diyorum. Böyle çukur işareti gördüğün zaman kırın. Başka var mı çukur işareti? Burada yok. Tamam. Şu karşıya geçebiliriz. İnşa edelim. Çiftçilik köprü. Şuradan kurup geçelim. Şu ne bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Sen nesin? Nesin lan sen? Ha? Ha? Tamam, webcam çalışıyor. Şaşkınlığımı görün diye baktım da. Abi sen ciddi misin? Ben dalga geçmek için vurmuştum ama. Valla çalıştı. Acaba öbürküleri de mi öyle vurmam lazım? Şu an düşünmedi değilim. <laughs> Oğlum şans eseri bir şey buldum lan. Yanlışlıkla. Vay anasını. Ya da başka türlü de açılıyordu. Ben dedim ki bir sadece okla açtım bilmiyorum. Ama açamayan varsa okla açılıyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. <laughs> Vallahi tuhaf ya. Enteresan geldi bana. Bu ara 18 dakika olmuş lan. Vallahi bak şu anahtarı yapalım. O sandığı açalım. Videoyu bitirelim olmazsa arkadaşlar.
Ondan sonra ne yaparız? Ben biraz bu tarafları şey yaparım, temizlerim. Hem para biriktiririm hem de taş ocağını yaparım. Daha doğrusu taş ocağını videoda yapabiliriz. Biraz para biriktiririm. Hem öbür arsaları açarız hem taş ocağını yaparız. Öbür videoda böyle geçer. Yine iyi kötü biraz dolu geçer diye düşünüyorum. Webcam hala kapanmadı galiba. Kafamda şu an o var sırf. 2-3 videodur webcam ya donuyor ya kapanıyor arkadaşlar. Nedenini bulamadım. Hani telefondaki program, daha doğrusu DroidCam adlı bir program kullanıyorum. Telefonu webcam olarak kullanmak için. Bundan dolayı o program haberi şey veriyor. Bir dakika, bu ne? Ay madalyonu. En yakın yıldızın konumunu gösterir. Yıldız yağmurlarını sıklaştırır. Bu yıldızlar önemli arkadaşlar. Bir defa toplamışım ben de. Bir defa denk geldim video dışında. Bir şey yapabiliyorduk. İşte bu şeyi falan oradan yaptıydık herhalde. Hayvan yemini mi? Heh, şunu şuradan oradan yapmıştık. Bu arada ben şuralara bir artık köprü yapayım diye düşünüyorum. Şöyle köprüler oluşturalım. Ya mesela sen niye yok olmadın abi? Sen git yok ol, anladın mı? Hani benim mekanımı kirletme. Ben buraya başka şeyler yapabilirdim. Sen varsın. Tam ortada sen varsın. Ne koyamıyorum acaba? Bir dakika. Şunu bir kıracağım ben. Aa. Hocam bu bana sınırsız para veriyor. Arkadaşlar videoda para kaynağımı ben buldum. Abi nasıl bu kadar para biriktirdin anasını satayım falan filan demeyin. Buradan biriktireceğim yüksek olasılık. Abi çok iyi lan. Aa sen bitiyorsundur ama ya. Sınırsız para vermiyordur sen. Bence bu bir video sonra bitiyordur arkadaşlar. O halde ne yapalım biliyor musun? Ben şimdi video bitireyim. Burada bir para kasayım. Ondan sonra zaten Minecraft'a geçeceğim. Biraz Minecraft'ta obsiden bulmam lazım. Obsidenim yok. Nether'a nasıl gideceğiz? Oradan bir obsiden bulayım. Oradan da Nether'a gidelim. Orada bir de video açayım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Video beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Video beğenmediyseniz de dislike atıp neden beğenmediğinizi yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar benim işime gelir. Hani hatalarım olabilir. Belki düzeltebileceğim şeylerdir. Düzeltmeye çalışırım. Ondan dolayı diyorum. Şu anlık hatalarımı biliyorum. Mesela webcam ya da biraz görüntü kalitesi olabilir. Hani webcam'in görüntü kalitesi. Ses kayması hatam var. Ses kaymasını düzelttim arkadaşlar. İyi kötü biraz düzelttim yani. Ondan dolayı dediğim gibi hatalarımı yazın. Ona göre düzeltmeye çalışayım. Lafı çok uzatmadan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.